Ruhsatı alınmış, oturuma hazır bir villa tanıtımı yapacağım. Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Bu villa 300 metrekare arsa içerisinde havuzu var kendisine özel, otoparkı var, kat mülkiyeti alınmış. Dışarıda açık alanlarda güzel, keyiflice vakit geçirebileceğiniz açık ve kapalı alanlara sahip. Ebeveyn banyolu, akıllı sistem bir ev. Efeler'in en gözde konumlarından, en gözde semtlerinden bir yerinde yer alıyor. İhtiyaç noktalarına yakın. Yani bu bölgede birkaç sene önce yapılaşma yokken şu an her şey oturdu diyebiliriz. Evimizin fiyatı 14 milyon 750 bin lira. Ona es geçmeyelim. Fiyat bizim için en önemli faktör. Bu villa ise emsallerine göre, bölgedeki diğer villalara göre uygun diyebilirim size. Bir de pazarlığı var. İnşaat firmasından satılık, takas desteğine açık. Gelip bir yer arayışınız varsa burayı yerinde görebilirsiniz. Villamız arada kalıyor fakat önü yol. İhtiyaç noktalarına yakın, ulaşımı rahat, oturum izni alınmış. Bu çok önemli bir faktör. Gelip direkt yaşayabilirsiniz. Fiyatı 14 milyon 750 bin liradan pazarlıklı. Size tüm detayları vermeye çalışacağım. Evimiz tam müstakil olduğu için 4 cepheye de hakim. Şöyle kamera beni takip ediyor zaten. Size tüm detayları vermeye çalışacağım. Arka tarafta böyle bir alanımız var. Şimdi bu villa doğu ve güney cephe olduğu için, yani ön tarafı havuz kısmı oraya baktığı için arka tarafı bu şekilde gölgede kalıyor. Yani yazın sıcak havalarda buraya böyle bu çimlerin üzerine bir masa sandalye atıp rahat rahat kahvaltınızı yapabilirsiniz. Bu arada ayrı mutfaklı, yani kapalı mutfak bir ev. Bu da çok büyük avantaj. Yine burada böyle bitkiler, çiçekler görüyorsunuz. Otopark alanı olarak da iki tane arabayı rahat park edebiliriz. Doğru mu başkanım? Yani buraya kadar da çekersiniz aracınızı. Ki ön tarafta da şey var. Evin terkleri yapıldığı için daha önce orada da araç park edebileceğiniz alan bulunuyor. Burası evimizin giriş kısmı. Ufak bir 20-30 santim yükseltilmiş. Ön tarafında üzerinde evin girişi üzerinde böyle 2-3 tane güneş kırıcı var. Ama çok sıcak. Yani 40 dereceye yakın bir hava var. Daha sabah saatleri. Sabah saatleri serin olur diye tercih etmemize rağmen maalesef çok sıcak. Direkt girişten sizi mutfağa alayım. Bak, mutfağımız hakikaten kullanışlı, geniş. Şimdi normal şartlarda bu tür villalarda buraya bir oda yapıyorlar. Açık mutfak salonu yapıyorlar ama gayet kullanışlı. Yemek masası. Ya burada da özellikle kış aylarında vakit geçirebilirsiniz. Aynen öyle. Yani biraz önce size bahsettiğim alana buradan yemeğinizi servis edebilirsiniz. Aynı zamanda buradan servis edebilirsiniz. Zemin tipi komple seramik. Mutfak alanı da güzel, beyaz, hoş bir tezgah. Ev hanımlarının istediği, sevdiği tarzda. Tavan yüksekliği gayet ideal. Mutfağı gördük. Şöyle kapımızı kapatalım.
Size bir antre alanını göstereyim. Bakın antre alanımızda girdiğinizde şöyle bir vestiyer, portmanto var. Burası bu şekilde. Akıllı sistem kontrol panelimiz burada, audio marka. Yine burada böyle boydan sabit bir penceremiz var. Merdiven altında bir misafir lavabomuz bulunuyor. Şimdi bir de
Burayı tadilat yaptı sanki.
şu arada bir de şöyle bir şey var. Bakın gergi tavan yapılmış. Tabii gergi tavan biraz birkaç sene öncesine ait bir inşaat modasıydı. Onun furyası bitti ama yapılmış. Panjurlarımız var. Güvenlik kamera hatlarımız çekili. Yani bu bölgede şu an bu emsallerde bu arsa payına sahip villalar 17 ile 20 milyon arası değişiyor. Arsasına göre, evin oda sayısına, işte yapılışına göre. Burası 15 milyonun altında, 14 milyon 750 bin liradan pazarlıklı böyle bir avantajı var. Fiyat avantajı var. O yüzden burayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Efeler Mahallesi villalar açısından Didim'in en çok rağbet gören, en çok modern ve güzel bir mimariye sahip mahallesi. O yüzden burada mülkler, villalar biraz pahalı. Şimdi ev dubleks bir ev. Tam ev kadınlarının istediği tarzda, yani yormayan cinsten ev triplex 3 kat 4 kat oldu mu o kadar zahmet. Şimdi üst kattayız. Merdiven boşluğu alanını görüyorsunuz. Karşıda 3 tane sabit pencere. Burada da yine bir gergi tavan şeyin yapılmış, çalışması yapılmış. Odaların derinliği gayet güzel. Bakın bu oda 13-14 metrekare. Balkona çıkışı var. Şöyle bir balkonu var. Size bir göstersin kamera. Yani çok kalabalık bir aile değilseniz bir odayı giysi odası olarak kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim bir odayı misafir odası yapabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Aynı zamanda burada da bir odamız var. Bu daha ufak. Diğeri 14 metrekare ise burası 12 metrekare. Öyle değerlendirebilirsiniz. Yine o odanın da balkona çıkışı bulunuyor. Güzel, sade bir ev. Yani çok şeye girmemişler. Çok böyle curcunaya, şatafata girmemişler. Burada da ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Burada çamaşır makinesi alanı, güneş enerjisi çıkışları. Ondan sonra işte burada duş alanımız. Burada da yine böyle bir lavabo grubu görüyorsunuz. Evimizde 3 tane lavabo, 2 tane banyo bulunuyor. Burası ebeveyn banyomuz. Hemen banyosunu göstersin. Yatak odasına geçelim sonra. Evet. Burası da bizim ebeveyn yatak odası. Yatak odasının genişliği de güzel. Bunun da yine balkonu var. Yani evlerin özelliği şöyle, odaların özelliği hepsinin balkona açık alanlara çıkması. Evin konumu ve fiyat avantajı. Bakın bu bölgedeki 300 metrekarelik evleri arayıp sorabilirsiniz. Fiyatlar 15 milyonun üzerinde. Bu evin böyle bir avantajı var. Yani fiyat açısından gelip burayı tercih edebilirsin. Bir de bu rakam üzerinde bir de pazarlığımız var. Takasa açık. Bir yeriniz varsa eviniz, daireniz, arsanız Didim'de mantıklı. Ama adam mesela arıyor.
Ya kötü niyet yok ama biz söylüyoruz yani ısrarla. Didim içinde olur. Ya Sinop'tan takas olur mesela. Hani şimdi mantıksız. Müteahhit burayı satıyor. Yani gelip Sinop'taki yeri nasıl satsın? Lütfen bunlara da dikkat edelim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Çünkü siz videolarımızı beğendikçe, siz yorum yaptıkça daha çok kişinin karşısına çıkıyoruz. Ve bize verebileceğiniz en güzel, en büyük destek de bu. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin bizden. Bu ev güzeldir, uygundur. Emsallerine göre uygundur. 14 milyon 750 bin lira bugün az para değil. Ama bir villa alan adama göre bence az para. Yani emsallere baktığınızda burada böyle bu tarz bir evde oturmak istiyorsanız 15 milyon üzerini gözden çıkarmanız lazım. İsterseniz size burayı dayayıp döşeyip bir hafta içerisinde tapunuza beraber hemen yaşamaya başlayabilirsiniz. İskanı var, bir sorunu yok. Fiyat 14 milyon 750 bin liradan pazarlıklı. Daha fazla bilgi için aşağıdaki numarayı aramayı unutmayın. Evin beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususlarını da yorumlara mutlaka yazmanızı rica edeceğim. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.